Merhaba Setmaniye ailesi. Bugün sizlerle Deha'nın yepyeni bir analizinde nefes kesen bir savaşın tam ortasında buluşuyoruz. Hazır mısınız? Çünkü bu artık sadece bir hikaye değil, düşmanlıkların, ihanetlerin ve büyük hesaplaşmaların sahneye çıktığı bir savaş alanı. Hakim köşeye sıkıştı, Devran ise Bora'nın katiline ulaşmaya her zamankinden daha yakın. Kartlar açık oynanıyor, kimse durmayacak. Karga'nın büyük hamlesi. Geçtiğimiz bölümde Karga'nın verdiği hard disk olayların seyrini tamamen değiştirdi. Devran diskteki görüntüleri izledi, Bora'nın vurulduğu yere gitti ve artık hakime ulaşmak için düğmeye bastı. Peki şimdi ne olacak? Hakim iyice sıkıştı, Devran ise tek bir hedefe kilitlendi. Bora'nın katili. Fragmanlar açıkça gösteriyor ki bu hesaplaşma birkaç bölüme yayılacak ve devasa bir savaş kopacak. Ama unutmayın, Devran yalnız değil. Sophie'nin desteğiyle hakimin kurduğu tuzakları teker teker aşacak. Bu iş burada bitmeyecek. Hakimin düşüşü başladı mı? Hakim için çember giderek daralıyor. Hem Devran hem de Karga onu adım adım köşeye sıkıştırıyor. Bora'nın ölümünün sır perdesi aralanırken hakimin oyunları tek tek bozulacak. Ama burada asıl kritik nokta şu. Devran sadece bir intikam peşinde değil, o bu savaşı tamamen bitirmek istiyor. Hakimin kaderi artık bir iplikte sallanıyor. İmre'nin intikam ateşi. Diğer tarafta İmre adeta bir volkan gibi patlamak üzere. Devran'a karşı derin bir öfkeyle dolmuş durumda. Son yaşananlar Emre'yi tamamen değiştirdi ve şimdi kendi intikamını almak için harekete geçiyor. Önümüzdeki bölümlerde Devran, Esme ve İmre arasında kopacak büyük bir savaşın fitilini izleyeceğiz. Özellikle Devran'ın Ferman'a söylediği o söz, bir gün bu adam seni de yarı yolda bırakacak. Ferman'ın zihnini bulandırdı ama çok yakında İskender'in gerçek yüzüne bizzat tanıklık edecek. Bu ihanet Ferman'ı nasıl bir yola sürükleyecek? İşte tüm dengeler burada değişecek. İskender'in son oyunu. İskender, kendi çocuklarını bile çıkarları için kullanan biri. Bu kez Yaman'ı devreye sokarak geçmişte imzasını attığı tüm illegal işlerin üzerini kapatmaya çalışacak. Ama bu, onun son hamlelerinden biri olabilir. İşler daha da karmaşık bir hal alıyor çünkü Aysel de devrede. Aysel'in, Ferman'ın aklını karıştırmak için yaptığı hamleler ortalığı adeta ateşe verecek. Özellikle Ferman'ın sevdiği kızın evine gidip ortalığı karıştırması Ferman'ı tamamen başka bir noktaya taşıyacak. Peki, Ferman bu olayların içinden çıkabilecek mi? Hakim için yolun sonu görünüyor. Diziden ayrılacak en yakın isim şu an Hakim. Ama Hakim'in düşüşüyle birlikte diziye yepyeni bir düşman katılacak. Bu yeni karakter dengeleri tamamen değiştirecek ve hikayeyi bambaşka bir boyuta taşıyacak.
Deha'da aksiyon hız kesmeden devam ediyor. Büyük fırtına yaklaşıyor. Önümüzdeki bölümler dizinin en aksiyonlu anlarına sahne olacak. Dost görünen düşmanlar, intikam planları, ihanete uğrayanlar. Bu savaş daha yeni başlıyor. Setmaniye ailesi, analizimizin sonuna geldik ama bu daha başlangıç. Deha bizi her hafta biraz daha derin bir savaşın içine çekiyor. Siz de bu hikayeden kopmamak için bizi takipte kalın ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Unutmayın, Setmaniye ailesi her zaman en doğru ve heyecan dolu analizlerle karşınızda. Hoşça kalın.